Hepinize merhaba. DNA'nın eşlenmesiyle ilgili güzel bir soru. Sevgili gençler, LGS'de DNA ile ilgili gelebilecek sorular içerisinde eşlenme sorularının geleceğini düşünüyorum. Yüzdelik olarak eşlenme soruları biraz daha fazla gelebilir LGS'de. O yüzden bu tarz sorulara biraz daha titizlikle yaklaşmalısınız ve bu konuda eksiğiniz varsa onları tamamlamalısınız. Aşağıda eşlenmekte olan bir DNA molekülünün iki zinciri farklı renklerde gösterilmiştir. Birisi koyu renkli olan gördüğünüz gibi birinci zincir, açık renkli olan ise ikinci zincir. Verilen görsele göre eşlenme sırasında oluşan A ve B zincirleri için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Birinci zincir ve ikinci zincir bir fermuar gibi birbirinden ayrılmış ve birinci zincir ve ikinci zincirin içerisine sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdek içerisine girerek yeni zincirleri oluşturmuş. Birinci zincirin karşısına görüldüğü gibi A zinciri gelmiş. İkinci zincirin karşısına ise B zinciri gelmiş. Birinci zincirin önceki tamamlayıcısı 2 idi. Birinci zincirin şimdiki tamamlayıcısı A olduğuna göre ikinci zincirle A zinciri birbiriyle tıpatıp aynı zincir. İkinci zincirin tamamlayıcısı birinci zincirdi. İkinci zinciri B tamamladığına göre birinci zincirle B zinciri de birbirinin tıpatıp aynısı. Verilen görsele göre eşlenme sırasında oluşan A ve B zincirleri için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Sevgili gençler, sorulara mutlaka bakıyorsunuz. Olabilirli bir soru mu, kesinlik içeren bir soru mu? Ona göre yaklaşıyorsunuz. A şıkkında ne diyor? A zincirinin nükleotit dizilişi birinci zincirdeki nükleotit dizilişiyle aynıdır. Sevgili gençler, A zincirinin nükleotit dizilişi ikinci zincirle aynıdır. Bunu belirtmiştik. Yanlış. B zincirindeki adenin nükleotit sayısı birinci zincirdeki timin nükleotit sayısına eşittir. Sevgili gençler, birinci zincir ve B zinciri birbirinin aynısı. Bir zincirde adenin, timin, guanin, sitozin, adenin, timin ne yazarsanız yazın. Burada adenin ve timin arasında eşitlik olmak zorunda değil. Karşılıklı iki zincirde adenin timine eşittir, timin adenine eşittir. Ama aynı zincirde adenin ve timinin birbirine eşit olma zorunluluğu yoktur. B şıkkı yanlış olur. C şıkkı birinci zincirde guanin varsa B zincirindeki guanin sayısına eşittir. Birinci zincir ve B zinciri aynı zincirdir birbiriyle. O nedenle birinci zincirdeki guanin sayısıyla B zincirindeki guanin sayısı birbirine eşittir sevgili gençler. D şıkkında ne demiş? A ve B zincirindeki nükleotit dizilişleri birbiriyle aynıdır. A ve B aynı değil. 2 ile A aynı, 1 ile B aynı. Bunu daha önce de belirtmiştik. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. Gene eşleme ile ilgili bir soru ama bu az önceki çözdüğümüz soruya nispeten daha kolay bir soru. Dikkatli çözmenizi istiyorum çünkü bakın yılan gibi eşlenirken birbirinden ayrılmış. Videoyu durdurup güzelce sorunun cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum sevgili gençler.